Hepinize merhaba arkadaşlar. Steam TV'den selamlar. Öncelikle size bir dakika. Ha, aynen. Öncelikle Steam'de bir arkadaşınıza nasıl oyun hediye edersiniz? Malum kış indirimleri geldi. Belki yılbaşı hediyesi olarak bir hediye etmek istersiniz. Onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir oyuna satın alıyorsunuz. Satın alma sepete ekliyorsunuz yani. Alışveriş sepeti menüsüne geldiğinizde hediye olarak satın al diyorsunuz. Unutmayın. Hediye olarak satın al diyorsunuz. Buraya geldiğinizde hangi arkadaşınıza hediye etmek istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Hediye alacak arkadaşınızı seçin. Lütfen yanlış birini seçmeyin. Doğru gitsin yani, şimdi karışıklık da çıkabilir. Fazla arkadaşınız varsa ismini buraya yazabilirsiniz. Gelelim arkadaşlar. Hangi arkadaşınıza hediye etmek istiyorsanız seçiyorsunuz. Ardından devam et diyorsunuz. Sonra alıcının adı artık neyse yazıyorsunuz. Hediye mesajı işte artık ne göndereceksiniz arkadaşınıza. Mutlu günler, mutlu yıllar gibi. Duygularınız en iyi dileklerimle gibi. İşte kafanıza göre yapabilirsiniz bunu. İmzanızda ne bileyim böyle. Bir dakika yazalım. Mehmet yazdım. Neyse, sıkıntı yok. İstediğinizi yazabilirsiniz. Devam diyorsunuz. Buradan bunu kabul ederek satın ala tıklayarak direkt arkadaşınıza hediye gidiyor arkadaşlar. Ya burada da Amerika'da bir arkadaşınıza hediye göndermezsiniz. Mesela bir arkadaşınız Türkiye'de yaşıyor, bir arkadaşınız Amerika'da yaşıyor. Ona hediye gönderemezsiniz gibisinden bir şey söylüyor burada. Ama bunun şu an sizinle hiçbir alakası yok. Siz buna tıklayarak direkt arkadaşınıza hediye gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyiyse iyi, kötüyse kötü. İyi akşamlar. Görüşürüz.